Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sitelerden haftalık çekimlerimizi yapacağız. İlk sitemiz EarnSkins. Zaten siteyi daha önce onlarca kere anlattığım için daha fazla anlatmıyorum. Bu hafta bu sitede de iki buçuk dolar civarı kazandık. Ben Litecoin olarak çekeceğim ya da Coinbase hesabıma çekim yapacağım. Buradan Litecoin'i seçeyim. iki bin dört yüz mailimi yazayım. Evet. Çekimimizi yaptık. Bakalım ne zaman gelecek. Şu an saat kaç? Saat altıyı sekiz geçiyor. Şimdi diğer siteye geçelim. Gain G G zaten burayı da biliyorsunuz. Bu sitede hiçbir şey kazanmadım doğru düzgün. Günlük yüz yüz geliyor. Onları çekiyorum sadece. Yani düşünün, biri var ve size her gün bir lira bir lira ücretsiz veriyor. Siz de böyle level kasarak aynı benim gibi kazanabilirsiniz. Hemen çekim kısmına gelelim çok uzatmadan. Bunu da Coinbase'e çekelim. Mailim zaten kayıtlı. bin yazdım. Çek diyorum. Ve tamam. Çektik. Şimdi en sevdiğimiz site olan FreeCash'e geldik. Bir saniye, burada gelmiş mi? FreeCash'e geldik. Bu sitede bu siteyi de gerçi zaten biliyorsunuz. Kısımlar aynı. Bu sitede çok fazla anket denk geldiği için çok güzel kazandık. Biraz da referans kazancımız var. Şu an elli bin yedi yüz beş var. Siteye geliyorsunuz. Şu kenarda gördüğünüz rewards kısmına gelin. Claim bonus code demeden önce buraya açıklamalar kısmında yazdığım koda veya direkt açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak bedava on centinizi alabilirsiniz. Twitter'dan takip edin, Instagram'dan takip edin, uygulamalarını yükleyin. Ve gelip burada günlük bedava coin'inizi de aldıktan sonra çekim yapabilirsiniz. Zaten siteleri çok kez tanıttık. Buradan çekim yapalım ama buradaki para çok olduğu için bunu direkt Binance T R'ye çekmek istiyorum. Litecoin olarak çekelim. Tamam. Adresi kopyala diyorum. Çekim yapmadan önce Binance'deki bakiyemi göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şimdi ben deposit yapacağımız adresi kopyalıyoruz. FreeCash'e geldik. Litecoin kısmını seçiyoruz. Adresimizi yapıştırdık. Bir kere daha kontrol edelim. Ve o miktarı yazıyoruz. Bakalım bu kadar bakiyeleri var mıymış? Çekim yap kısmına bastım ve Hmm. Çok büyük bir miktar olduğu için sitedeki yetkililerden bir tanesi çekim yapı, yani yaptığımız çekimi onaylayacak. Onu bekleyeceğiz. Bakalım diğer sitelerden bakiyelerimizi gelmiş mi? Normalde altmış beş sentimiz varmış. Evet. Earnskins yollamış sanırım. Ya direkt buradan bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi siteler takır takır ödemeleri yapıyor. Buradan da gelmesini bekleyelim. Onayladıklarında videoya geçeceğim. Evet, üst kısmından bildirimden gördüğünüz gibi elli dolarımız gönderildi diyor. Bakalım Binance'e ne zaman ulaşacak? Ulaştıktan sonra bunu banka hesabıma atacağım. Ondan sonra çekeceğim. Bunların da kanıtlarını göstereceğim. Ve videomuz sonrasında sonlanacak. Şimdi çekimin hesabımıza ulaşmasını bekleyelim. Ve gördüğünüz gibi paramız geldi. Şimdi bu parayı nasıl Türk lirasına çevireceğiz? Buna bakalım. Siteyi Türkçe'ye çevirdim. Borsa kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Çektiğiniz para birimini bulun ve buradan Türk lirası karşılığı var mı Litecoin'in, önce ona bakalım. Direkt şuraya yazalım. Bakın gördüğünüz gibi Litecoin'in yok. Önce bu Litecoin'i U S D T, gerçi U S D T'si de yokmuş. Binance U S D'ye karşı satalım veya işlem çiftinde satalım. Şöyle satlıyoruz. Şu veriler de yüklenmedi ama. yüz doksan yedi altı. Biz beşten satalım, hızlıca çıksın elimizden. Sat diyorum. Başarılı. Şimdi buradan Türk lirası kısmına geldik. Elimizde olan Binance U S D yani boostları Türk lirası olarak satıyoruz.
on ikiden satalım artık. Yani dokuz kırk bir ikiden sattık mı? Evet, sattık. Şimdi elimizdeki Litecoin'leri Türk lirasına çevirdiğimize göre çekme kısmına gelelim. Çekmeye basıyorsunuz. Buradan Türk lirasını seçtik. I B A N'ınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Buradan ne kadar miktar çekmek istediğinizi yazdıktan sonra çekiminiz tamamlanıyor. Yani onayla diyorsunuz. Çekiminiz tamamlanıyor. Bu videoluk da bu kadardı. Yaklaşık şu an dört yüz altmış sekiz liramız var. Ancak Coinbase'de de Earnskins'ten iki buçuk dolara yakın çekmiştik. O gelmiş az önce gördüğünüz gibi. Gain G G bekletiyor biraz. Evet, gelmemiş o. Yani bu videoluk yaklaşık dört yüz seksen, yani neredeyse beş yüz liraya yakın para çektik. Yöntemler basit. Aynısını siz de uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.